Normalde kendisi iyi bir çocuktur bak Apo.
Yani iyiliğini kötülüğünü bilemem de.
Hayır. Yani kendisine verdiği zararı kimse veremez ona.
Biraz kırıklık var. Kırık ama kırık. Kafa kırık kırık.
Ya zaten diyor parasını ondan sonra diyor bir 20, 30, 40 lira kazandırdıktan sonra diyor. Ondan sonra baktım diyor. Tam 10 para kazanıyor.
Yollara düşmüşüm sevdiğim.
Adamlar bırakıyor
Ararım ararım ben seni sevdiğim.
Çalışıp kazanamıyor.
Ararım ararım ben seni. Sevdan serap gibi göründü gözüme. Kervansız yollara düşmüşüm sevdiğim.
Ona şimdi şey dedim ya, abla, sen dedin ya bak ben bu oğlumda para yazmayacağım diye.
Ha? Ha?
Tamam mı? Kuduruyor.
Ona ne ki?
Yani mesela şimdi ben gidiyorum bir müşteriye. Ben tamirle işim yok mesela. Tamam mı? Hani böyle
Ararım ararım ben seni sevdiğim.
çok özel bir durum olmazsa tamir almam kolay. Niye almıyorsun? Al abi. Bana bıraksan ne kuvvet var? Oğlum sen niye taşıyorsun? Hani bu adamlar ben makine alıyor, parça alıyor. Hani
Ararım ben seni.
yok neyse alma. Bazen başıma bela olur aldığı paralar.
Sevdan serap gibi göründü gözüme.
Ki o atıyorum bilmem. Şeyde de makine falan da alıyor. Çalışıyor. Ben diyorum
İçeride şey yaptım. O kalmıştı ya senden orada.
Kervansız
Onun alt şeyi böyle görüşüyordu.
tamam.
yollara
Onu
Lafını geçtim.
düşmüşüm sevdiğim.
Adamın biri komşu. Ben zaten komşularımla normalde de şey yapıyorum. Aile makinesi.
Ararım ararım ben seni sevdiğim.
Tamam ben dedi. Onu diyor bana bıraktı diyor. Ben ondan diyor para alırım. Oğlum diyor ben sana bıraktı ya. Buraya bırakıyor. Sana bırakmıyor.
Ararım ararım ben seni.
Ya ben normal işten para almıyorum yani.
Sanki adamın kendi dükkanı ha?
Tam bana bıraktı diyor.
Ararım ararım ben seni sevdiğim.
Ben şimdi ben yokum ya orada. Diyor ki ya diyor usulen diyor ki ya diyor Hamit abi diyor. Buna bir bakarsın diyor. Tamam mı? Diyor ki bana bırak.
Ararım ararım ben seni.
Oğlum diyorum hani sana bırakmadım.
Dükkana bıraktı yani.
Tabii ama usulen sana bırakıyor tabii. Ha, yani
Sevdan serap gibi
Yani oranın
sonra bak sonra şey zannediyor.
göründü gözüme.
Zaten onun parasını engelliyorum zannediyor. Bak
Kervansız yollara düşmüşüm sevdiğim.
mesela şimdi buraya geldi ya. O onu yaptı mesela. Normalde aslında diyor bana diyor 500 lira vermesi lazım diyor.
Ararım ararım ben seni
Oğlum sana verdiğim yanında Apo çalışan bana çıkarsın işten.
Tabii.
sevdiğim.
Verirsin buraya.
Bastır kartını tamirciyim ben diye.
Yok.
Git çalış.
Ararım ararım ben seni.
Verirsin buraya numaranı. Mustafa abi seni çağırırsa o zaman istersen haklısın. Ya
Yani ben sana Tanıyor işte.
Yok, şey manasında söylüyorum.
Yok yok. Müşteriler seni tanıyor. Onu tanımaz da.
Ya ona gidiyor ya oraya. Yani mesela ne diyor ama hani orada o diyor ki ya diyor ben geçerken diyor ki dur bakayım ne var. O onu şey zannediyor yani. Ben baktım para benim.
Özellikle ona getirdiler zannediyor. He?
Ben parayı istemeyince onun parasını engellemişim zannediyor.
Yanlış.
Ya işte kafa 46.
Fatura etmiş yani.
Kafa 46. Battı ya. Şimdi her şeyden para kazanmak istiyor.
<laughs>
Güzel açık.
Bir insan miktardan 700 bin lira, 800 bin lira para bırakabilir mi ya şey kumardan?
Ama
300 bu Erdoğan şey çıkardı ya EYT seçim zamanı.
evet.
EYT bu kıdemli tazminatını aldı 380 bin lira.
Nereden? Ben bunu
Pardon 280 bin
Evet.
kafam karışmış.
lira toplam. Gitti o para. Bir de düzenli getirince bankalardan şeyi iyi.
Allah
Kredi notu yüksekti. Bankalardan da krediyi çekti. Onlar da gitti.
Allah akıl versin. Ne diyeyim abi ya.
En son ablasından bir 17 bin dolar falan aldı. 17 bin dolar.
Nasıl ödeyecek onu?
Gitti. Gitti artık yani. Ya daha yeni aldı. Ablası kıyamadı.
Deşme ne oldu? Oluyor mu abi?
Resmen kendi tarafı bitti. Tamam mı? Şimdi
Çalışıyor mu şu an yani?
yok. Şu an en azından hani şey düzeldi.
Ayar lazım diyor yani ayar.
Bir bağlamıştın ya.
Aha, yok. Ama çalışmayacağını biliyorum. Bayramdan sonra en azından
Nasıl bayramdan sonra abi ya? Bitirmişsin işte.
yok ama büyük ihtimalle gitmeyecek ablam
Gitmemesi nasıl artık? Neresini ayarlayamadım ya da yapmadım? Nereye gitti?
Şimdi bol var.
Çocuk dökmüştü ya çocuk orayı mı?
Ya şimdi bak analiz sökülmüş. Yok, hani
Ne dedim sen şu an?
yok, deneyeceğim. Ama dikmeyecek. Biliyorum.
Ya sen niye öyle dedin? Ben gideceğim.
Yani bir ben geliyorum. Bir ayar vereceğim ben buna.
Gözlerin aklıma gelince birden, mazi birer birer düştü
Ve ben saat 5 oldu. Çıkarım. Yani diyorum ki her şeyi adama yani pası adamı alacağım.
Sen ayarlamayı vereceksin ya.
gözümden.
Orayı açmadın değil mi?
Bir daha açacağım. Ama şey yapmayacağım.
Yeter dedim çektim bu sevda elinden, kalbime bir kurşun sıkasım geldi.
Sökme yapmayacağım. Bitti. Burada bir yeri vardı. Beklediğim bir şans deneyeceğim.
Kalbime bir kurşun sıkasım geldi.
Olmadı. Diyeceğim ki şu an makineler
Yeter dedim, çektim bu sevda elinden. Kalbime bir kurşun sıkasım geldi. Kalbime bir kurşun sıkasım geldi. Yanımda olsaydı ömre bedeldi. Hasretin derdinde bağrımı deldi. Ölmüş bir bedenin kefen mi derdi? Sevdamda toprağa giresim geldi. Ulan arkadaş dur işte ha. Dikmişim, toplam düzeltmeye çalışıyorum, 10 dakika geçiyor. Ölmüş bir bedenin kefen mi derdi? Sevdamda toprağa giresim geldi. Sevdamda toprağa giresim geldi. Ölmüş bir bedenin kefen mi derdi? Sevdamda toprağa giresim geldi. Sevdamda toprağa giresim geldi.
Güzel, çaydanlıkları güzel.
Ölmüş bir bedenin kefen mi derdi? Sevdamda toprağa,
Ama genel olarak kuşluğu güzel.
sevdamda toprağa giresim geldi.